Ömrüm gel.
Ay ne kadar romantik ve neşeli bir aileyiz.
Gel balım döküm.
Hadi abi. Yani abi beni bekliyorsun.
Benim tek aşkım annem be. Oğlum o kadar küfür.
Oğlum Kerem hadi alsana sen buradan.
Gel sığıyor mu oğlum, evli olanlar var.
Teyze ne kadar kıskanç bir adamsın sen ya.
Kerem, Kadir.
Ay sen geri kaldın geri Semra Özal.
Kadir, Kadir. Benim bütün bacanaklar kıskanç olur.
Görüyor musun? Ya. Ay Gülay düğün salonuna çevirdiler burayı beş. Ay ben senin bu anan kadar hasretli karı görmedim.
Oh be.
Kızlar kalktı diye hemen oğlanı aldım.
Bal kaymak.
Kerem annemi kaldırsana kalk. Bize hazırlık yap, haftaya bu zaman dans edeceksin. Ay ne kadar romantik bir aile. Kız sen niye oturuyorsun? Murat abi. Eşin seni bekliyor. Ailemizin en romantik adamı. Hayatta karnını doyurmamış bir şey yapma. Ablam biz de bari kendi kendimize gidip gelelim. Benimki uzakta, seninki var ama yok.
Annemi, annemi hızlandırmış oldu.
Oh!
Peki sahnedeki bütün sarışınları senin doğurmuş olman?
Sarışın olduğum için olabilir mi?
Hayır, sülalemizin içine oryan mıydı? Neydi kız o saç açıcı şey?
O ya.
Oryal gibi girip bir anda bütün sülalemizin rengini aç.
Ne güzel işte bak.
Canımsın ama aramızı da açtın bütün akrabalarla.
Genlerinizi güzelleştirdim.
Ben birinci ilk sen açmış oldun yani. Sen açtın diye biliyoruz.
Evet. Ali Bey ortaya geldiğine göre benim halaya geçmem gerekiyor. Sanki haftaya söz yokmuşçasına. Doymadık Ali Bey'e ya Rabbi. İyi ki büyük dedemizin adı Ali Bey.
Hasan durumluyu çek, Hasan durumluyu.
Bak bak bak. Arkadaşlar hiçbir problem yok da hanımefendi pek oynamayı sevmiyor. Yüz ifadesi ondan öyle. Altında fitne fesatlık aramayın lütfen.
Yok hiç kadar yerde ne hava çekiyor.
Saçsızlık yok. Kimse devam ediyor şundan.
Bizim büyük bir aile mezarlığı almamız lazım.
Orada bir tane var ya parası. Bir
Arada geceleri çıkar çıkar iki kadar.
La halay çekerken bir susun.
Ne yapalım, çenemiz durmuyor.
Aslında dedikodu burada dönüyor. Mezarlarımızın bile ayrı olmaması lazım.
Şey, şey, şey,
Bir tane zaten yazdılar çekelim.
ay, ay.
Annem ben de gelirdim. Zaten herkes vardı çalar
E anneannenin kalbi sen de annenin.
İşte orada sesini.